Evet arkadaşlar, bu videomuzda yıldız üçgen bağlantı nasıl yapılır, mantığı nedir, bunun e, bağlantısını yapacağız. Elimizde bir tane şemamız var. Gördüğünüz gibi güç devresi ve kumanda devresi var yıldız üçgenin. Bunu baştan sona hep birlikte yapacağız. Hani yıldız üçgendeki maksat nedir? Yıldızda çalışırken şu iki kontaktörde çalışırsa yıldızda çalışır, iki yüz yirmi ile çalışır. Şu ikisinde çalışırsa üçgende çalışır, üç yüz seksende çalışır, üç yüz seksen volt gerilim uygulanır. Ee, ve daha iki yüz yirmi ile çalışarak daha az amper çekmesi sağlanır. Yani mantık bu arkadaşlar. Başka mantığı yok. Evet, şu an üçgene geçti gördüğünüz gibi. Hani dört beş saniye bir iki yüz yirmi ile çalışır. Kalkış yapar. Çünkü iki yüz yirmi ile kalkış yaptığı vakit daha az amper harcar. Ve oradan doğrudan arkadaşlar beş saniye sonra hemen e, üçgene geçer. Ve üçgende yol alır, devam eder motor. Merhaba arkadaşlar. üç fazlı asenkron motorun yıldız üçgen ile çalıştırılması, güç devresi ve kumanda devresini yapacağız. Elimizde bir tane şemamız var. Burası güç devresi, burası kumanda devresi. Şemamızın üzerinde olduğu gibi tek tek hepsini en ince ayrıntısına kadar yapacağız. Şimdi güç devremizi önce yapalım. Daha sonra kumanda devresini yapalım. Güç devresinde diyor ki üç faz sigortadan gelen L R S T fazlarımız, yani şuradan R S T fazımızı kontaktöre giriyoruz. Kontaktöre girdikten sonra ana kontaktörümüze, bu ana kontaktörümüz bu üçgen, bu da yıldız kontaktörümüz arkadaşlar. Ana kontaktör, üçgen kontaktör, yıldız kontaktör. Daha sonra ana kontaktörümüzden üçgen kontaktörümüze L biri L üçe, L ikiyi L bire, L üçümüzü de L ikiye atlama yapıyoruz. Daha sonra buradan L biri L bire, L iki L ikiye, L üçü L üçe atlama yapıyoruz. Pardon, şuradan üçgenden yıldıza L biri L bire, L ikiyi L ikiye, L üçü L üçe atlama yapıyoruz. Üstünü köprü yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde güç devremizi oluşturalım. üç kutuplu otomatımıza fazlarımızı girelim. Evet, fazımızı üçlü otomatımıza girdik. Tekrar buradan çıkış alıyoruz.
Kontaktörümüzün L birine giriyoruz. Buradan ikinci fazımızı kontaktörümüzün L ikisine giriyoruz. Üçüncü fazımızı alıyoruz. Kontaktörümüzün L üçüne. İşte buradan sonra dikkat edin arkadaşlar. Ana kontaktörümden aldığım eklerimi sadece burada küçük bir teferruat var. Onun dışında hepsi basit. Buradan L birimi alıyorum. Ana kontaktörden aldığım L birimi üçgen kontaktörün L üçüne veriyorum. L ikiden aldığım ekimi L bire veriyorum. L ikiden aldığım ekimi L bire veriyorum. Daha sonra L üçten aldığım ekimi L ikiye vereceğim. L üçten aldığım ekimi de L ikiye veriyorum. Sadece burayı karıştırmayın yeter arkadaşlar. Karışacak tek yer burası. Başka karışacak yer yok. Bağlantımız bu şekilde. Daha sonra üçgenimin çıkışını alıyorum. Üçgenimin çıkışından L birden aldığımı L bire veriyorum. L ikiyi L ikiye veriyorum.
L üçü de L üçe veriyorum. Üst tarafı köprülüyorum arkadaşlar. Evet. Ee, hemen hemen güç devremiz bu şekilde. R S T fazımız buradan girdi. Kontaktörlerimizin üzerinden geçti. Şimdi ana kontaktörümüzden termimize gireceğiz. Buradan yine burada klemenslerimiz yok ama klemens uçlarımıza girmemiz gerekiyor. Tekrar ana kontaktörümü L birinden bir ek alıyorum. Termime giriyorum. L üçte T üçte T bir, L bire giriyorum. Evet, termimizi de bu şekilde bağladık. Şimdi arkadaşlar buradaki e, fazın birinden, herhangi birisinden, R S T fazlarından R veya S veya T fazından olabilir. Buraya bir faz alıyorum. Buradan faz ve nötrümü kumanda devresi olarak kullanacağım. Buradaki sigortama bir faz ve nötr giriyorum.
Kumanda devremize geçelim arkadaşlar. Bunun çıkışını, termimizin çıkışını işte gördüğünüz gibi U V W klemensine giriyoruz. Buraya da yine U V W iki klemensine giriyoruz çıkışlarını. Şimdi kumanda devresine geçtiğimizde arkadaşlar e, ana kontaktörümün bir tane açık kontağı olması gerekiyor. Üçgen kontaktörümün bir tane kapalı, bir tane de açık kontağı olması gerekiyor. Yıldız kontaktörümün bir tane kapalı kontağı olması gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Zaman rolemizin bir tane açık kontağını kullanacağız. Bir tane de kapalı kontağını kullanacağız. Bunlar da kontaktörlerimizin bobin bacakları, yani yarısı faz, yarısı nötr. Şurası faz, şurası nötr, şurası faz, şurası nötr. İkiye böldüğünüz vakit hani şurası da nötr hattı. Bu şekilde e, ilk sırayı bir yapalım arkadaşlar. Fazımızı alıyoruz. Aşırı akım rölesinin kapalı kontağından giriş çıkış yapıp stop, stop'tan start, start'tan ana kontaktörümün açık kontağını mühürlüyorum. Sonra A bir faz bacağına faz veriyorum. Öncelikle nötrlerimi dağıtayım. Evet, nötrlerimizi arkadaşlar dağıttık. Sonradan unutabiliriz. İkili otomatından bir faz alıyorum. Aldığım fazımı kaçak akımın kapalı kontağına giriyorum. Şu an kumanda devresine başladık arkadaşlar. Biraz e, epey bir kablo kalabalığı olacak. E, ama kafanız karışmayacak. Çünkü hani baştan takip ettiğiniz zaman kafanız karışmayacak. Tekrar buradan doksan altı normalde close kapalı kontağından bir çıkış alıyorum. Termiğimin kapalı kontağından aldığım çıkışımı arkadaşlar ne yaptım? Stop'a girdim. Stop'tan çıkıp tekrar start'a gireceğim. Stop'tan çıkıp start'a giriyorum.
Evet. Start'tan çıktığım kabloyu arkadaşlar ana kontaktörümün normalde close, şimdi normalde open on üç numaralı kontağına giriyorum, açık kontağına. Daha sonra on üç numaralı kontağından A bir bobin bacağına faz veriyorum. Fazımı verdim. Şimdi tekrar on dörtten bir ek alıyorum. on dörtten aldığım eki startımın girişine bağlıyorum. Yani startımın girişi arkadaşlar stop'tan gelen kablo tarafı startımın girişi oluyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an buraya kadar tamam arkadaşlar. Birinci sırayı yaptık. Bir adet zaman rolemizin olması gerekiyor. Ee, zaman rolemiz M C B otuz, yani otuz saniyelik bir zaman rolemiz. Düz zaman rolemiz arkadaşlar. Bu zaman rolemizin A bir faz bacağı var. A iki nötr bacağı var. bir numaralı ucu var. iki numaralı ucu var. üç numaralı ucu var. Şimdi e, arkadaşlar bu bir numaralı uç kumanda devresi, yani şurası kumanda devresinin enerji girişi burası. Şurası bakalım neymiş? İkimiz açık kontak, üç kapalı kontak, bir enerji girişi. Yani e, bir numaraya biz enerji verdiğimiz vakit e, açık kontak veya kapalı kontağa biz giriş yapmış oluyoruz. Ha, şema üzerinde giriş çıkış var. Mesela zaman rölesinin kapalı kontağına giriş çıkış yap diyor. Orada biz sadece çıkış yapacağız. Yani nedir işte? Kapalı kontağı nedir? üç. üçten sadece çıkış yapacağız. Yani bir numaraya kumanda devresinin enerjisi verilmiş oluyor. Bir numaraya enerji verdiğimiz vakit. Hani bunu bu kısmı anladıysanız arkadaşlar yıldız üçgenin kumanda devresini baştan sona yaparsınız. Yani çoğu arkadaş burayı çözemiyor. Şu an sadece birinci kontaktörüm sürekli çalışacak. Ana kontaktörüm. Çünkü sadece birinci sırayı yaptık arkadaşlar. Şemamıza dönecek olursak alt kısma geçtik. Burayı tamamladık. Alt kısma e, üçgen kontaktörümün kapalı kontağına giriş çıkış yapmam gerekiyor. Nereden giriş çıkış yapmam gerekiyor? on üç numaralı normalde open.
Açık kontağın girişinden bir ek alıyorum. Üçgen kontaktörünün kapalı kontağına giriyorum. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim gibi ana kontaktörümün sadece açık kontağı olması lazım. Var açık kontağımız. Üçgen kontaktörün bir tane açık, bir tane de kapalı kontağı olması gerekiyor. Yani açığımız var ama kapalı yok. Yıldızın bir tane kapalı kontağı olması yeterli. Bundan dolayı arkadaşlar bunlara biz yardımcı kontak takmamız gerekiyor. Hani başta takmayı unuttum ben. Şöyle takalım yardımcı kontaklarımızı. Hani yardımcı kontak nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yakından şöyle göstereyim. İki tane açık kontağı var. İki tane de kapalı kontağı var. Yani kontağımızı çoğaltmış oluyoruz. Başka bir fonksiyonu yok yani yardımcı kontağın. Üstüne taktığımız vakit şu an sistem tamam arkadaşlar. Evet, on üç numaralı normal open açık kontağımızın girişinden ana kontaktörümüzün bir ek alıyorum. Üçgen kontaktörümün kapalı kontağına giriş yapıyorum. Buradan üçgen kontaktörün kapalı kontağının çıkışını zaman rölesinin A bir faz bacağına veriyorum. Buradan tekrar bir çıkış alıyorum. Üçgen kontaktörümün çıkışını zaman rölemin A bir faz bacağına veriyorum. Yani A bir zaman rölemizin e, bobin bacağı. Şimdi burada arkadaşlar e, zaman rölesinin kapalı kontağına giriş yapmam gerekiyor. Zaman rölesinin A bir faz bacağından da enerji alabilirim. Üçgen kontaktörümün kapalı kontağının çıkışından da ek alabilirim. İkisi de aynı bakın. Hani ortak noktaları. Ama üç, e, burası hani çok küçük. Zaman rölesinin klemensleri çok küçük. Ondan dolayı üçgen kontaktörümün kapalı kontağının çıkışından bir ek alacağım. Zaman rölesinin bir numaralı ucunu enerjilediğim vakit ben kapalı kontağına giriş yapmış oluyorum. üç numaralı kapalı kontağından bir çıkış alıyorum. Çıkışımı yıldız, e, yıldız e, kontaktörümün A bir faz bacağına veriyorum. Üçgen kontaktörümün kapalı kontağından ekimi alıyorum. Buradan aldığım ekimle zaman rölesinin bir numaralı ortak ucunu yani kumanda devresini enerjilemiş oluyorum. Şu an e, kapalı kontağıma ben giriş yaptım. Şu an çıkış yapmam gerekiyor kapalı kontağımdan. üç numaradan bir çıkış alıyorum. Yıldız kontaktörümün bobin bacağına vereceğim bunun çıkışını. Evet, üç numaralı kontaktan bir çıkış aldım arkadaşlar. Yani kapalı kontağımdan. Bunu da yıldızın A bir faz bacağına veriyorum.
Evet. Yıldız kontaktörümün A bir faz bacağına girdim. Şimdi arkadaşlar burası bitti. Burası kaldı. Sadece en alt sıra kaldı. Ee, şimdi buradaki zaman rölesinin biz ee, diyor ki açık kontağına giriş çıkış yap diyor. Biz zaman rölesinin açık kontağına giriş yaptık. Çünkü bir numaraya enerji verdik. Sadece çıkış yapacağız arkadaşlar. Nasıl çıkış yapacağız? üç, iki numara bizim açık kontağımız. iki numaradan çıkış yapıyorum. Onu çıkışını üç, e, yıldızımın kapalı kontağına giriş çıkış yapıyorum. Yıldızın kapalı kontağının çıkışını üçgenin A bir faz bacağına, bobin bacağına veriyorum arkadaşlar. Şimdi yapalım. Zaman rölemizin iki numaralı açık kontağından bir ek alıyorum. Bunu yıldız kontaktörümün kapalı kontağına giriş yapıyorum. Yıldız kontaktörümün kapalı kontağının çıkışını üçgen kontaktörümün A bir faz bacağına veriyorum. Bunun çıkışını üçgen kontaktörümün A bir faz bacağına veriyorum. Evet. Burası da tamam. Şimdi sadece üçgen kontaktörümün açık kontağı ile zaman rölesinin açık kontağını mühürlemem kaldı. Sadece bu kaldı. Şimdi üçgen kontaktörümün e, açık kontağına bir e, ek almam gerekiyor. Bunu nereden alabilirim? Zaman rölesinin açık kontağının girişinden almam gerekiyor. Ama şuradan da alabilirim. Üçgen kontaktörün kapalı kontağının girişinden de alabilirim. İkisi de aynı şey benim için. Bundan dolayı ben buradan alıyorum. Üçgen kontaktörümün kapalı kontağının girişinden bir ek alıyorum. Üçgenin tekrar açık kontağına giriyorum. Üçgen kontaktörümün açık kontağının çıkışını, üçgenimin açık kontağının çıkışını yıldız kontaktörümün kapalı kontağının girişine, şurası. Az önce kullandığım hani e, kapalı kontağı kullandım az önce. Oraya bağlıyorum. Şu an yapalım. Üçgen kontaktörümün buradaki kapalı kontağı şu. Buradan bir ek alıp açık kontağına tekrar giriyorum. Evet. Üçgenimin kendi üzerinde kapalı kontağından açık, açık kontağına bir ek aldım. Tekrar bir çıkış yapıyorum. Kapalı kontağından kapalı kontağının çıkışını az önceki kullandığım yıldızın kapalı kontağının girişine bağlıyorum. Pardon, açık kontağının, üçgenin açık kontağından çıkış yaptım. Üçgenin açık kontağının çıkışını yıldızın kapalı kontağının girişine bağlıyorum.
Şimdi arkadaşlar bütün kumanda devremiz galiba şu an tamam. Yani e, start yaptığımda yıldız çalışıyor şu an. Zaman rölemin nötr bacağına nötr vermediğim için sistem çalışmadı. Hemen bir nötr veriyorum buradan. Nötr alıyorum. Zaman rölemin A iki nötr bacağına nötr veriyorum. Evet, zaman rölemin A ikisine nötrümü verdim. Şimdi tekrar start yaptığımda sekiz saniye sonra üçgen çalışacak. Saniyeyi biraz fazla ayarlamışım. on altı saniye. Evet, on altı saniye sonra üçgen pozisyonuna geçti. Tabii ki üçgen pozisyonu arkadaşlar bu kadar fark olmaması gerekiyor. beş saniye veya dört saniye veya altı saniye. Yani beş saniyeyi geçmemesi gerekiyor. Ben şu an saniyeyi düşürdüm. sekiz saniyeye aldım. Evet, start'a bastığımda şu an motorum iki yüz yirmi ile çalışıyor. Daha az amper çekiyor. Şu an üçgene geçti. üç yüz seksene geçti. Evet, üç yüz seksen ile şu an arkadaşlar yol aldı gidiyor motorumuz. Stop yaptığım vakit duracaktır. Evet, yıldız üçgendeki mantık bu arkadaşlar. Yıldız çalıştığı vakit iki yüz yirmi, üçgen çalıştığı vakit üç yüz seksen. Hani iki yüz yirmi ile kalkış yaparken daha az amper tüketiyor ve, e, kalkarken işte, e, fazla amper tüketmemiş oluyor. Ve beş saniye sonra tekrar üçgene geçtiğinde üç yüz seksen ile çalışıyor ve motor yol alıyor. Yıldız üçgen bundan ibaret arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyoruz. Negatif veya pozitif yorumlarınızı bekliyoruz. Like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takıldığınız yerler varsa sorabilirsiniz. Hani güç devresini yapmasam biraz daha açık anlaşılır olabilirdi ama güç devresinde yaptığım için, e, epey bir kalabalık oldu. Şu an iki yüz yirmi ile çalışıyor motorumuz. Evet, üç yüz seksene geçti.